Emeklilere iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi beş bin dokuz yüz altmış beş Türk Lirası olarak ödenecek. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur ve Emekli Sandığı emeklileri için iki bin yirmi dört yılında üçü bir arada ödemeler yapılacak. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur ve Emekli Sandığı emeklileri için iki bin yirmi dört yılında üçü bir arada ödemeler yapılacak. Emekli vatandaşlar için iki bin yirmi dört yılında gelen maaş zammı ile ek maaş zammı müjdesi yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş gerçekleşti. Tüm emekliler için eşit zam oranıyla maaşlar zamlı yatarken maaş farkları da hesaba geçecek. Gelen emekli maaş zammıyla promosyon ödemelerinde de gelişmeler yaşanıyor. Bankaların emekli promosyon ödemelerini yeni maaşlara göre sırayla arttırdığı görülüyor. on beş bin T L'ye varan emekli promosyon ödemelerini de emekliler almaya devam ediyor. Bayram ikramiyelerinin iki bin yirmi dört yılında iki kere olacak şekilde yatmasıyla birlikte emeklilere ödemeler arka arkaya geliyor. iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi ne kadar?
Pretty. At the bottom here, it says from developing additional social features for RESTful A P I and
Emekliye ilk olarak bayram ikramiyesi müjdesi iki bin on sekiz yılında geldi. iki bin on sekiz yılından bu yana emekliler bayram ikramiyesi alıyor. İlk olarak bin Türk Lirası olarak belirlenen bayram ikramiyeleri iki bin yirmi bir yılında ise bin yüz T L'ye arttırıldı. Senede iki kere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda olmak üzere toplamda iki bin iki yüz Türk Lirası yattı. iki bin yirmi üç yılında ise emekliye yatan bayram ikramiyesi iki bin T L'ye yükseltildi. iki bin yirmi üç yılında toplamda dört bin Türk Lirası olarak yatan bayram ikramiyeleri için vatandaşlar, iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi ne kadar yatacak sorusunun cevabını araştırıyor. Emeklilere iki bin yirmi dört yılında gelen yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş maaş zammından sonra bayram ikramiyelerine kesin olarak zam yapılması bekleniyor. Gelecek zammın ne kadar olacağı merak ediliyor. Gelen yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranındaki zamdan sonra ise bu oranda bayram ikramiyelerinin de zamlanacağı söyleniyor. Bu noktada ise Ramazan Bayramı'nda iki bin dokuz yüz seksen beş Türk Lirası, Kurban Bayramı'nda iki bin dokuz yüz seksen beş Türk Lirası olmak üzere iki bin yirmi dört bayram ikramiyesinin toplamda beş bin dokuz yüz altmış beş Türk Lirası olması bekleniyor.
Pretty. At the bottom here, it says from developing additional social features for RESTful A P I and
iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? iki bin yirmi dört bayram ikramiyesinin beş bin dokuz yüz altmış beş Türk Lirası olarak yatması beklenirken geçtiğimiz yıllarda da olduğu şekilde bir hafta önceden hesaba geçeceği söyleniyor. Sonuç olarak Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur ve Emekli Sandığı emeklileri için iki bin yirmi dört yılında üçü bir arada ödemeler yapılacak.
iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi beş bin dokuz yüz altmış beş Türk Lirası olarak ödenecek. iki bin yirmi dört bayram ikramiyesi Ramazan Bayramı'nda iki bin dokuz yüz seksen beş Türk Lirası, Kurban Bayramı'nda iki bin dokuz yüz seksen beş Türk Lirası olmak üzere iki taksit halinde yatacak. iki bin yirmi dört bayram ikramiyeleri bir hafta önceden hesaba geçecek.